Merhaba sevgili Tekirdağlılar. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Hayat Boyu Öğrenme Şube Müdürlüğü'nün açmış olduğu temek kurslarını sizler için ziyaret etmeye, kursiyerlerimiz ve eğitmenlerimizi tanımaya devam ediyoruz. Efendim bugün Çorlu ilçesindeyiz ve yine gördüğünüz gibi harika bir atölye var karşımızda. Kadın giysileri dikimi kursundayız ve yanımızda değerli eğitmenimiz var. Hemen mikrofonları kendisine uzatıp ve tanımak isteyelim. Buyurun efendim.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bize bu imkanları sağladığı için ilk önce e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, ben Seyide Derenbik, e, Kadın Giysileri Dikimi kursunun öğretmeniyim. Eğitmen olarak çalışıyorum. Ee, kursumuz üç yüz seksen bir saat, e, Kadın Giysileri Dikimi e, kursumuzun adı. dokuz, dokuz tane modülümüz var. Ee, etek, pantolon ve e, bluz kalıpları yapıyoruz burada. Ee, iş sağlığı ve güvenliği tedbirleri alarak kalıplarını çıkartmış olduğumuz giysileri dikiyoruz.
Sayın Hocam, e, kursiyerlerimizin sizden almış olduğu eğitimlerle e, ilerideki yaşamlarında ne gibi e, avantajları oluyor? Bunlarla ilgili bir, biraz sizden bilgi alabilir miyim?
Hazır giyim atölyelerinde çalışabilirler. Ee, makinacı olarak. Tekstil sektörü artarak devam ediyor. Ee, kendi butiklerinde ya da kendi iş yerlerinde çalışabilirler.
Değerli izleyenler, Kadın Giysileri Dikim Evi'nde şimdi değerli kursiyerlerimizle baş başayız. Efendim merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Elmas İşler.
Elmas Hanım, ne zamandan beri kurslarımızda e, faaliyet gösteriyorsunuz?
Bir buçuk aydır.
Bir buçuk aydır.
Evet.
Nasıl geçiyor kurslarda günleriniz? Memnun musunuz? Kurslarla ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum.
Valla e, evde durmaktan çok sıkıldık pandemi döneminde. E, geliyoruz. E, günlük olarak altı saat hocamızın dediği gibi çok verimli geçiyor. Sağ olsun hocamız çok ilgileniyor. Bayağı yol kat ettik. Her şeyi dikebiliyoruz takım olarak.
Çok güzel. Aldığımız eğitimlerden memnunsunuz o zaman.
Çok memnunuz.
Şu anda elinizde bir çalışma görüyorum. Ne aşamada, ne yapıyorsunuz?
Bunlar hayır için dikiyoruz. Kalan parçalarımızı hayır için e, değerlendiriyoruz.
Güzel. Harika.
Bütün arkadaşlarım ihtiyaç sahiplerine çalışıyoruz.
İhtiyaç sahiplerine mi veriyorsunuz? Bu da bir pijama takımı mı, eşofman mı?
Evet, evet o da kalan parçalarımızdan bizim değerlendiriyoruz.
Şu anda göz İsraf etmiyoruz diyorsunuz.
E, etmiyoruz.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Sağ olun.
Peki şu
Ben severek geliyorum. Bu kursun bana en büyük faydası psikolojik olarak evde e, bunalıyordum. Şu anda saatin nasıl geçtiğini anlamıyorum.
Ben Şeyma. Hocamız çok iyi ve hocamızla beraber tasarlıyoruz, onları çiziyoruz. Çok mutluyum yani ben. Bu imkanı sağlayan Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi.